İLO tarafından iki bin beş yılında ilimizde başlayan çocuk işçiliğinin en kötü biçimlerinin ortadan kaldırılması projesi iki bin yedi yılında sona ermiştir. iki bin yedi yılından sonra Elazığ Valiliği kapsamında Çalışan Çocuklar Merkezi adı altında hizmet vermeye devam etmekteyiz. Merkezimizde Milli Eğitim tarafından görevlendirilmiş üç öğretmen ve İl Sosyal Hizmetler tarafından görevlendirilmiş üç hizmetli bulunmaktadır. Merkezimizin binası bünyesinde bir idari oda, resim ve bakır atölyesi, teknoloji sınıfı, masa tenisi masasının da içinde bulunduğu çok amaçlı salon ve bir adet dersliğimiz bulunmaktadır. Çocuklarımız madde bağımlısı olmadan, suça karışmadan önlem almak, çocuklarımızın üzerindeki yoksulluktan kaynaklanan ezikliği kaybettirmek, onların hayata bakış açılarını değiştirmek, eğitimde fırsat eşitliği sağlamak ve topluma kazandırmak istiyoruz. Bu nedenle Elazığ'ın yoksul mahallelerindeki çocuklar, sokakta çalışan çocuklar ve okulları tarafından tespit edilen, ihmal ve istismar edilen çocuklar hedef kitlemizi oluşturmaktadır. Görevlendirilen öğretmenlerin öğrencileri evlerini ziyareti sonucunda belirlenen ihtiyaçları doğrultusunda seçilen öğrencilerimiz kurumumuza kabul edildikten sonra öncelikle seviye tespit sınavına tabi tutulurlar. Sınav sonucuna göre başarılı görülen öğrenciler kurumumuza Elazığ Halk Eğitim Merkezi ve dershane tarafından yönlendirilen matematik, Türkçe, resim iş, İngilizce, sosyal bilgiler ve bilgisayar öğretmenleri tarafından okula ve S B S sınavlarına hazırlandırılmaktadırlar.
Eskiden pazardan çalışıyordum. Ee, pazardan geldiler, beni buldular, aldılar o çalışan çocukların ofisine. Ve böylece derslerimi yapamıyordum ve gittim böylece derslerimi yaptım çalışan çocukların ofisinde. Ve böylece öğretmenlerim bana çok yararlı olduğunu biliyorum. Yemek veriyorlar, futbol oynuyoruz, her şeyi yapıyoruz yani.
Örneğin bu kuruma gelmeden önce bir akrabamızın yanında çalışıyordum işte. Hafta sonlarımı orada geçiriyordum. Aileme katkıda bulunuyordum. Ama bu, e, bu kuruma geldikten sonra örneğin eğitimim çok daha ilerledi. Okulda verilen ödevleri araştıramıyordum. Kaynaklardan yararlanamıyordum. Burada mesela hem öğretmenlerin verdiği derslerden yararlanabiliyorum hem de internetten bir ödev araştırabiliyorum.
Yapılan seviye tespit sınavında daha az başarı gösteren öğrenciler kurumumuz bünyesinde yapılan özel yetenek sınavlarına tabi tutulurlar. Bu sınavlar sonucunda öğrenciler spor ve mesleki gelişim kurslarına yönlendirilirler. Spora yönlendirilen öğrencilerimiz handbol, atletizm, masa tenisi ve satranç dallarında büyük başarılar kazanmışlardır. Özellikle handbol branşında kız ve erkek öğrencilerimiz Türkiye dereceleri yaparak başarıdan başarıya koşmaktadırlar. Atletizm branşında da kız çocuklarımız on Kasım koşusunda ilde birinciliğin ardından Ankara'da yapılan aynı atlı koşuda takım halinde üçüncü olmuşlardır. Spora yatkın öğrenciler, Fırat Üniversitesi Beden Eğitimi bölümünde okuyan öğrenciler, regülasyon dersinin staj kısmını kurumumuzda yapmaktadır. Öğrencilere çeşitli branşlarda yardım etmekte, resmi bayramlarda çocuklarımıza yönelik tören programından sonra eğitsel oyunlar oynatarak çocukların merkezimizde doyasıya eğlenmelerini sağlayan çeşitli aktiviteler yapmaktadırlar. Kurumumuzda yetenekli öğrenciler mesleki eğitim kurslarına da yönlendirilmektedir. Elazığ El Sanatları Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nce çocuklarımıza yönelik halı kilim, takı tasarım ve ebru kursları açılmıştır. Bunun yanı sıra merkezimiz bünyesinde bakırcılık kursu verilmektedir. Çocuklarımız bu kurslarda el becerilerini geliştirip mesleki olarak da eğitim alarak ders dışı faaliyetlere katılmıştır. Özellikle bölgemizde küçük yaşlarda hiçbir şeyden haberi olmayan çocuklarımızın suça teşvik edilmesi ve suç örgütleri tarafından kandırılması günden güne artmakta ve bu gelişmeler için bazı önlemler alınmaya çalışmaktadır. Özellikle ilimizde göç çarpık kentleşme düşük, sosyoekonomik durum parçalanmış aile, aile içi şiddet, çocuk istismarı, ekonomik kriz, çocuk haklarının yaşama geçmemiş olması nedenlerden dolayı sokağa itilen veya istismar edilen çocuk sayısı artmaktadır. Kitlesel göçlerin önüne geçilmediği, işsizlik sorunu çözülmediği, parçalanmış aileler var olduğu ilimizde eğer bir önlem alınmazsa her gün çocuklarımızı yeni tehlikeler bekliyor olacaktır.